Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsa. Bugün sizlerle beraber Asphalt Nitro'da gördüğünüz gibi 2.162.844 liram var. Bunlarla araba alacağız arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Direkt geçelim. Hayır, teşekkürler. Evet. Arkadaşlar buralardan almayacağım, böyle B'den başlayacağım. Zaten B'den bayağı almış. Bunu alalım. İleri. Tamam. Bunu alalım. Bunu da aldık. Şöyle ileri diyelim. Bunu da alalım. Araba da güzelmiş. İleri. Bunlardan çok almak istemiyorum arkadaşlar. Böyle S'lerden bol bol almak istiyorum. Bana göre bir şey yok mu diyecektim ve direkt aldık arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun için çok emek verdim. Dediğim gibi ben reklam izlemiyorum. Yani reklam izlediğimde sanki hile yapmış gibi oluyor. Ama öyle yapmadım. 5-10 günlük emeğimi aldı bu 2 milyon. Bunu da aldık bu arada. Başka yok o zaman. Alalım bakalım o zaman biz de. Zaten az kalmış. Ben şunu çok beğendim arkadaşlar. Bunu alacağım. İleri. 4065. Bunu mu alsam acaba? Yoksa nerede be? Bu mu? Ya da bu mu? Karar vermedim. Para yeterse ikisini de alayım. Bunu o zaman arkadaşlar alamayız. Bunu alalım. Aldık. Sonra bir de bunu alalım. Zaten paramız bitti. İleri. Çünkü arkadaşlar aldığım arabalardan en çok şunu beğendim. Neredesin be? Nerede?
Yani bir bunu, bir de nerede bu araba? Bir de şunu sevdim arkadaşlar. 1500 A. Benim 119 A'm var. Çok pahalanıyor ya. Bunu alamıyorum işte. Bir az önce gösterdiğim bir bu, bir de bu bundan hoşlan güzel oluyor. Arkadaşlar bunda oynamıştım para biriktirerek en son. Bunda hiç oynamadım. Bakalım bunda oynayalım bir tur. Ya da direkt biz aldığımız arabalardan oynayalım. Aldığımız araba şuna bak. Şunun araba boyasına kırmızı var mı? Kırmızı yok. Böyle yapsak of, yakıyor. Böyle yapsak. Arkadaşlar sizce hangisi yakıştı? Eğer buysa yorumları 1. Eğer buysa yorumları 2 yazın arkadaşlar. Eğer siyahsa 3. Ya da siyahsa 1, buysa 2, buysa 3. Ben bununla bunun arasında kaldım ama bu çok iyi. Ben hemen şöyle oynayalım. Hemen. Arkadaşlar ben şuradan ya istemiyorum kardeşim. Su engeli ters elemeyi seviyorum. Hemen başlayalım. İleri. Yarışa başla. Hadi bakalım. Biraz heyecanlıyım çünkü 5-10 günümü aldı arkadaşlar. Hani en sevmediğim şey ya. Dördüncü, beşinci doğruz. Allah, üçüncü olduk. Ya.
Of. Çok güzel drift yaptım arkadaşlar. Aha, it's Steve Easy. Bak, Böyle bir şeydi. Arkadaşlar şunu gördüm ki kulübüme gelmiyorsunuz. Gerçekten ciddi çok üzüldüm. Yani gelirseniz çok sevinirim. Master dereceye nasıl geldiniz arkadaşlar? Ona da o kadar değil. Bir dünya sıralamasına çıkalım. Beni geçen herkesi İsa Oktay hesabına beni geçen herkese yardımcı yapacağım valla. Oynayalım ve kazandık. Ben çok eğlendim. Ha, şöyle ileri. Böyle olunca arkadaşlar şöyle. Burada altta ilerinin solunda ikiye katlı şey oluyor. Günlük veriyor tabi arkadaşlar. Oradan şu yapıyor. Oradan işte ne kadar izlersen izle. Ben bir keresinde yapmıştım Rasimlerin evinde. Bana da buradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da çok emek veriyor. Yiğit'e de abone olun. Ekip ve Oyun YT. Buradan da söyledim. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atıp bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bak her kişi bunun için çok uğraşıyor. Yani bazıları hiç uğraşmıyor. Yani direkt reklam izliyor. Ama ben izlemedim. 5-10 yani çok zorlayıcı oldu benim için. Hep 500 500 500. Ama sonunda yaptık arkadaşlar. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.